Kıymetli dostlarım, Suriye'de Türklere ve Türk bayrağına karşı sergilenen saldırganlık ne kadar bizi öfkelendirdi ve üzdüyse Kayseri'de Suriyelilere karşı sergilenen tutum da o derece bizi üzmüştür. Suriyelilerin gitmesini isteyebilirsiniz. Bu tartışılabilir ve bu konuda haklı da olabilirsiniz. Ancak bir Suriyelinin bir sabiye tacizde bulunduğu iddiasıyla olayla uzaktan yakından alakası olmayan insanlara saldırmak, evlerini, arabalarını yakmak, haklı iken haksız konuma düşmek demektir ki bu dünyadaki en kötü hallerden biridir. Madem ki misafirlik bitti, Suriyeliler evlerine dönsün deniliyorsa onları ev sahibine yakışır bir şekilde uğurlamak gerekir. Aksi halde yıllardır verdiğimiz emekler boşa gidecek ve Suriye'ye döndüklerinde Türk dostu olmak yerine Türk düşmanı olacak milyonlarca Suriyeli var etmiş olacağız. Şunu asla akıldan çıkarmamak gerekir ki düşüncelerimizde, sözlerimizde ve dahi davranışlarımızda hiçbir zaman itidali terk etmemeliyiz. Hiçbir ama hiçbir konuda aşırıya kaçmamamız gerekir. Hatta Hazreti Peygamber toplumdan çekilip hiç durmadan namaz kılarak, oruç tutarak İslam'ı aşırı bir şekilde yaşamayı dahi yasaklamıştır. Dini yaşamada dahi aşırılığa kaçmayı yasaklayan bir dinin müntesipleri olarak fikir, söz ve tavırlarımızda aşırılığa yaklaşmamamız bile gerekir. Bir kişinin işlediği suçu bütün bir millete şamil etmemeli, masum insanları suçlayarak onlara zarar vermemeliyiz. Bir ufak çocuğa tacizde bulunan birine idamına kadar gidecek bütün cezaları destekleyen biri olarak şunu söylemem gerekir ki, çocuk tacizcisi olan Türklerin de olduğunu biliyoruz ve tanımadığımız bir şeref yoksunu sebebiyle evimizin, arabamızın yakıldığını, canımıza kastedildiğini bir düşünün. Benim suçum neydi? Ben ne yaptım da bunları hak ettim demez miyiz? Allah Kerim Kur'an'ında bir kavme olan öfkeniz sizi adaletsizliğe sevk etmesin buyurmakta. Tabiatta etki tepkiye eşittir. Bizden aşırıya kaçanların Kayseri'de sergilediği davranışın karşılığı olarak Suriye'de aşırıya kaçanlar bizi rahatsız eden görüntülere sebebiyet vermiştir. İki davranışı da lanetliyorum. Ayrıca suçluların cezasını mahkemeler değil de biz verdiğimiz takdirde insan olmaktan barbar olmaya, millet olmaktan sürü olmaya geçeriz. Nitekim geçtiğimiz yıllarda taciz suçlamasıyla bir kişi linç edilerek hastanelik edilmişti. Ancak sonradan görüldü ki zavallı adam masummuş. Onun için her türlü hareketimizde, sözümüzde, düşüncemizde sırat-ı mustakim dediğimiz orta yolu terk etmemeli, kardeşlik köprülerini yıkmamalıyız. C I A, Mossad ve muhaberatın oyunlarına düşmemeliyiz.